What does E F T stand for?
E F T'nin anlamı nedir?
Uh, E F T stands for Emotional Freedom Technique, and um, it's based loosely on acupuncture.
E F T duygusal özgürlük tekniği demek. Akupunktura dayanan, vücuttaki enerjiyle birlikte duyguları kontrol edebilmenizi sağlayan bir teknik.
Um, you know, with the energy in the body, um, emotion can be stored in that energy as well. And with acupuncture and acupressure and things like that, it helps move the energy so it doesn't get stagnant and, um, turn into disease in the body.
E F T vücudunuzdaki enerjinin hareket etmesini sağlıyor ve bu sayede birikip hastalığa dönüşmesini engelliyor.
Yes.
Um, and you basically tap on some acupuncture points and it helps the energy flow through your meridians.
Bazı akupunktur noktalarına dokunuyorsunuz, böylece aşırı duygular vücudunuzdan akıp gidiyor.
Just helps clear excess emotion that isn't needed.
So how does it actually work?
Bu teknik nasıl çalışıyor?
How does the technique work?
Uh, well, usually um, in, in a one-to-one session, you get the client to start the statement of even though, and then whatever their situation is, you put that in the middle.
Birebir seanslar alıyor ve burada memnun olmadığınız bir yanınızı, memnun olmadığınız bir durumu ortaya koyuyorsunuz.
And then at the end you say, I deeply and completely love and accept myself. And that's really important to say, whatever's gone on in my life, whatever decisions I've made, I deeply and completely love and accept myself.
Daha sonra derinden ve tam anlamıyla buna rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum diyorsunuz.
And you do that whilst tapping on this side point here, called the carotid.
Bunları yaparken belli noktalara iki parmağınızla ufak vuruşlar yapıyorsunuz.
And then um, out of that little sentence that you've used, you use the middle bit that is kind of called a reminder statement.
Bu şu demek, hangi kararı alırsam alayım, hayatımda ne olursa olsun ben kendimi kabul ediyorum.
And you get them to tap on each point.
Sonra elinizin yanına dokunmaya başlıyorsunuz.
So you tap on the top of the head and say the reminder statement. Tap at the eyebrows, tap at the side of the eyes, underneath the eyes, under the nose,
Ardından kafanıza, kaşınıza, gözlerinizin altına, dudaklarınızın üstüne ve çenenize dokunuyorsunuz.
on the chin, on the collarbones, just under the arm. This is a really good one for if people overthink, you know, it's always thinking on their problems.
Köprücük kemiğine ve kolların altına dokunuyorsunuz. Özellikle sorunlarını çok düşünen kişiler kol altına dokunmalılar.
Then you tap on the side of the fingers. And what you're doing whilst you're doing this is um, stimulating the energy to move, because each of these different points is related to a different organ in the body and a different energy meridian.
Son olarak da parmaklarınızın kenarına dokunuyorsunuz. Bunu yaparak enerjinin akmasını sağlıyorsunuz. Çünkü her bir nokta farklı bir organ, farklı bir enerjiyle alakalı.
So whilst you're focusing on that negative emotion and tapping on these points, it stimulates that energy to move and helps clear the negative emotion.
Dolayısıyla negatif duygular içindeyken bu noktalara dokunduğunuzda bu düşüncelerin akmasını sağlıyorsunuz.
So whenever you have problems, you find out the problem you have.
Yani bir sorununuz olduğunda onu bulup ufak vuruşlarla sorunu yok ediyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde negatif şeylere dokunmaya başlıyorsunuz, öyle mi?
And you start to tap the negative things, you know, this.
Evet.